Sevgili seyirciler, bypass artık daha kansız, daha ağrısız. Damar tıkanıklıkları bundan böyle doğal bypassla çözülebilecek. Bir tür masajla gerçekleştirilen tedavi acısız olması nedeniyle büyük ilgi görüyor. Ancak unutulmaması gereken tabii ki bu tedaviye doktorun karar vermesi.
Çok yararlı. Özellikle özellikle şeker hastalarında.
Yöntemin adı doğal bypass. Ameliyat yok, neşter yok, ağrı yok, acı yok. Üstelik son derece güvenli.
Belden aşağısına uygulanan masaj niteliğindeki bir uygulama ile vücutta kan dolaşımının hızlandırılması, kalp başta olmak üzere tüm organların daha iyi kanlanmasını sağlayan bir tedavi. Eğer kalp damarlarından herhangi birinde ciddi bir darlık var da o damarın kanlandıracağı bölge yeteri kadar kan alamıyor ise etraf genişleyen damarların uzantılarıyla oraya kan gidiyor. İşte bu doğal bypasslar oluşmuş oluyor.
Üstelik doğal bypass için hasta olana kadar beklemek şart değil. Kalp ve şeker hastası olma riskiniz yüksekse hastalık kapıyı çalmadan da bu yöntem uygulanabilir.
Özellikle özellikle şeker hastalarında. Çünkü şeker hastalarının koroner damarları küçük çaplıdır. Sigarayı bırakamıyor, efor yapamıyor, egzersiz yapamıyor, stresli bir yaşantısı var. Bunlar koroner kalp hastalığı için ciddi adaylardır. Dolayısıyla bunlarda bile koruyucu amaçlı devreye sokulabilir.
Ben 2003 yılında bypass ameliyatı oldum. Aradan bir iki ay geçti. Yine aynı göğsümde ve sırtlarımda ağrı oldu. 35 seans aldım. Çok rahatladım. Her 6 ayda bir işte 15-20 seans alıyorum.
Kronik yorgunluk ve unutkanlık da doğal bypassla çözülebiliyor.
En yararlı olduğu bir başka rahatsızlık erkeklerde cinsel iktidarsızlık. Cildin kanlanmasını dahi arttırıyor. Çok geniş alanlarda unutkanlık, Alzheimer, Parkinson için kullanan nörolog doktorlar var.
Hiçbir yan etkisi olmayan doğal bypass'ta sonuca ulaşmak için 35